Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün angeliz MM2 oynuyoruz. En sevdiğim oyunlardan biri. Ben ilk önce başta geldim. Uy. Neyse. Benden bir tane daha yok en azından. Bakmayın. <laughs> Sevmedim. Bu da güzeldi de bilmiyorum işte. Diyelim böyle. Ece. Ece deyince yani bu başka arkadaşım. Tamam. <laughs> Böyle yaptık. Hadi gel. Mağara olmasın. Mağara olmasın da başka bir şey. Neyse. Burada atlayalım. Tamam. Geldik. Masum yeter. Burada bir tur oynadım. Acaba katil olup da mı gelsem diyorum. Dide Ali. Oğlum kaç tane bundan var lan? Ben de bir tane karakter olursa bana benim sinirim bozulur, hemen de değiştiririm. Benim inadım bu. Bu da güzel. Hayır. Geber. Aslında ben kartı çıkınca bir şey yapacaktım ama Ece kartı çıkmış. Bir yazamadım be. Neyse. Kısımlarda açalım daha iyi. Silah. Kankişkolar silah almaya gidiyoruz. Oyun oldu bir anda. Hemen gidelim. Bak. Silahla oynayacağım. Dedi. Vurma dedi bana. Ben de vurmayayım. Ya da vurayım. Dışarıdaydı.
Vursam mı? <laughs> Ya da vurayım. Zaman doldu bak. Biz masumlar şeflerde şey çıkıyor. Zafer çıkıyor ama katilde o sıra şey çıkıyor. Hayal kırıklığı. Zaman doldu. İkimiz de masumuz. Ve böyle. Katil hala operasyonu geçmedi. Böyle bir operasyon buldum ama. Katil yok, geziyoruz. Çok mantıklı bence. Gizemli yerler. Beni bekleyin. Ama mantıklı bir şey var abicim. Ha, ben uyuyayım. Operasyona geçti. Niye kapattım ki? Ne? Koş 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 koş. Ne güzel uyuyacaktın ya. Oh my god. M K A T I. Evet. Katil. Katildim. Yoksa aman. Gördünüz mü? Görmediyseniz ha. Bak orada birisi mavi bir şey vardı. Mesaj atarken gördüm. Çok vursam. Kaç kaç. Anani, anani. Ya. Kapa kapıyı. Anan. Yukarı. Öldürecek. 100.000 öldürecek. Hadi %50. Aa! Vur. Ya olmuyor. Ay anasını ya. Bak orada vururum ama. Ne oradaysa. Aa, görünmez. Ya da görünmez değil, bilmiyorum. Ben kaçayım abiciğim. Hadi bay bay. Eyvallah. Siz bilirsiniz artık kendi derdinizi. Hadi bay bay. Kaçıyorum ben.
Vuracağım. Hemen gitmem lazım. Oğlum gidin daha vuracağım. <laughs> Ya öleceğim ya da vuracağım bilmiyorum. Gel lan. Korkmadan geliyorum ha. Did I? Being diamonds. Being diamonds. Her kadın hakkı. Fark sıcak mı bilmiyorum. Aileleri nasıl tutturmayı becerdin? Allah katil. Tamam çık. Beni mi ilgilendiriyor? Normal köylüymüş gibi yanlarına geliyor. Ok vs. Ölmen lazım ama senin. Geber. Gel gel. Korkma. Uuu yedim mi? Aynen yedim kanki. Oğlum öl daha. Neyin pipisini yapıyorsun? Üf. Hadi şükür. Geberebildin. Tamam. Geliyorum. Tamam. Oha gördüm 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 gördüm. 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 Takip ediyor şu an onu. Tamam gördüm okey.
Şerif mi? Yok, değil. Oğlum ben şerif miyim, ne zıplıyorsun? Uf, şuralardan nefret ediyorum. Oğlum gelme. Sonra ben seni öldürürüm diye ağlama. Hadi daha. Hayır. Allah'ım. Ya ben niye buna basıyorum ya? Hadi hadi gebereceğim, gideceğim, gebereceğim, gebereceğim, gebereceğim. Hadi geber. Geber. Ama gebermen lazım senin. Oğlum bak senin yüzünden bak kaçırdım ha. Allah kahretsin ya. Bir katil.